Anneannemle yine File Market'teyiz. Alışverişimize ilk olarak donmuş meyvelerle başlıyoruz. Bu ürünleri pastalarımda kullanıyorum. Bayram şekerleri ve çikolatalarından anneannemin tercihi Ece bir bayram klasiği. Yeşillikler taze görünüyor ve tabii ki bisküvi reyonunu seviyoruz. Yine File Market'in fırın bölümündeyiz. File Market fırınının kruvasanları çok güzel, günlük taze olarak çıkıyor. Ve bu sefer de bir de natayı denemek istiyorum. Aldığımız ürünleri kendimiz tartarak etiketliyoruz. Süt ürünleri reyonunda bir indirim etiketi gözüme çarptı. Et reyonundan kıymamızı aldık çünkü içli köfte yapacağım. File fındık ve toz antep fıstığı da aldım. Antep fıstığı ile içli köftelerin üzerini süsleyeceğiz. Alışverişimizi tamamlayıp ürünleri denemeye geçelim. İlk olarak kruvasanı deniyorum. Puf puf kruvasanın içi çikolata dolu ve natayı deniyoruz. Natanın içindeki kremaya gerçekten bayıldım. Kadıköy'de yediğimden bile güzeldi. Vegan probiyotik yoğurt da sağlıklı ve lezzetli bir seçenek. Bu yoğurdun üzerine yulaf, meyve veya granola ekleyerek sağlıklı bir tatlı olarak da tüketebilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.